8. Kuşun arzı. Dünyanın geçiciliği. Bir başka kuş Hüdhüd'e şöyle dedi. Benim gönlüm zevkten coşup taşıyor. Çünkü benim kaldığım mekan göz kamaştırıcı bir yer. Gönül çelen ve insanların bakmaya doyamadığı altın yaldızlı bir saray orası. Bu sarayda öylesine mesut ve bahtiyarım ki gönlümü ondan koparıp almama imkan ve ihtimal yok. O yüksek köşkte ben kuşların kralıyım. Bu vadilerde niçin onca zahmete katlanayım ki? Krallığımı tümden kaybeder de öyle bir saraydan olursam ben nerede kalırım? Aklı başında hiç kimse İrem bağını terk edip de zor ve zahmetli bir yolculuğa kalkışmaz. Hüdhüd'ün cevabı. Ey şevksiz ve gayretsiz kişi! Sen köpek değilsin a, külhanla işin ne? Şu aşağılık dünyanın tamamı külhandır. Bu külhanın hangi bölümünde senin o sarayın? Cennet köşküne bile benzese senin malikanen, ölüm anında orası bir ıstırap zindanına dönüşür. Eğer ölüm insanlar üzerindeki hükümranlığını sürdürmeseydi, öyle bir bina elbette oturup kalmaya değerdi. Tek kusuru olan saray. Bir kral dünyanın parasını harcayarak duvarları altın yaldızlı şahane bir saray yaptırdı. Bunun için 100.000 altın harcadı. Cennet misali bu saray tamamlanıp halılar konulup tezyinatı bitirilince ülkenin her yanından insanlar krala saygılarını sunmak için tepsi tepsi hediyelerle geldiler. Kral bilgeleri ve dostlarını huzuruna davet etti ve hepsini şeref koltuklarına oturttu. Ardından da sordu. Benim bu sarayımda güzellik ve mükemmellik bakımından eksik bir şey var mı? Şu cevabı verdiler. Yeryüzünde hiç kimse bunun bir benzerini ne görmüştür ne de görebilecektir. Bir zahit hemen ayağa kalktı ve şöyle dedi. Ey talihli kral! Bir tane gedik var ve çok vahim bir gedik. Eğer bu sarayda o gedik gibi bir kusur olmasaydı, Firdevs cennetlerinin sarayları bile ona armağan sunarlardı.
Kral ona şöyle seslendi. Ben hiçbir gedik, delik göremedim. Bre cahil, ortalığı bulandırmak mı istiyorsun sen? Zahid dedi ki, ey krallığıyla gurur duyan, bir gedik var. Azrail için açılmış bir gedik. Ah, bir de o gediği tıkayıp kapatabilsen. Yoksa nedir ki bu saray, bu taç ve bu taht? Bu saray cennet kadar da güzel olsa, ölüm bir gün onu sana çok çirkin gösterecek. Bizler burada belli bir ömür süreceğiz. Kalıcı değiliz. Hiçbir şey kalmıyor. Hepsi geçip gidiyor. Bu bir vakıa. Buna çare yok. Sarayınla, köşkünle hiç de gururlanıp övünme. Şu kibir ve küstahlık atını pek de öyle dört nal koşturma. Sen beysin, paşasın diye eğer birileri sana kusurlarını gösterip söylemezse eyvahlar sana. Bir gelirsem villana. Şımarık bir tüccar caka satmak için her yanı altınla kaplı bir villa yaptırdı. İnşaat bitince herkese davetiyeler gönderdi. O harikulade, o müthiş malikanesini gelip görmeleri için insanlara yüzlerce iltifatta bulundu ve coşkuyla çağrılar yaptı. Davet günü adam kendini kaybetmişçesine oraya buraya koşuşturup dururken bir meczup onu gördü ve şöyle dedi. Bana bak, sonradan görme. Şimdi gider senin o villanın içine bir ederim ama zamanım yok, kusura bakma. Ardından da ilave etti. Bu davet için de öyle koşuşturup durma. Örümcekle sinek. Hayatını hep hülya ile geçiren o hamarat örümceğe dikkat etmişsindir. Kendi çapındaki ileri görüşlülüğüyle evin bir köşesine yuvasını inşa eder. İçine bir sinek düşer umuduyla garip bir heves ve ihtiras ağı kurar. Bir sinek başını toslayıp da ağının içine düşünce o çaresizin bütün kanını emer. Sonra onu orada kurumaya bırakır ve uzun süre yiyeceği bir erzak olarak saklar. Derken ev sahibi aniden kalkar, eline bir süpürge alır ve bir anda hem örümceğin yuvasını hem de sineği ortadan kaldırıp atar.
Dünya ve ondan nimetlenen kişi, örümceğin evindeki sineğe benzer. Şu dünyanın tamamı sana ayan beyan gibi görünüyorsa da, gözlerini yumduğun an birden kaybolur gider. Sen istediğin kadar krallığınla övün dur. Aslında yolda kukla oyununa dalmış bir çocuktan farkın yok. Eğer eşek değilsen dünya peşinde koşma. Öküzlerin yayılacağı bir otlaktır orası. Kös ve sancakla övünen de, bunlarla yetinen de ölür. Çünkü o gümbürtüyle yelden ibarettir. Sancağı dalgalandıran rüzgardan başka bir şey değil. Gürültü de kösten gelmekte. Bu iki şeyinse beş paralık bile değeri yok. Boş gururun atını dört nala koşturma öyle. Yüksek mevkiinle de pek fazla övünme. Eninde sonunda kaplanın bile derisini yüzerler. Çok yakında senin de derini yüzecekler. Madem ki başının göklere ermesi saçmalık, ne yapmak daha iyi? Mahviyetkar, alçak gönüllü olmak mı? Yoksa tepe taklak yuvarlanmak mı? Senin kibirlenmen mümkün değil. Öyleyse mütevazı ol. Ne zamana kadar böyle oyunda oynaşta olacaksın? Beyliği de, şöhreti şanı da bırak bir yana. At o kaygıyı kafandan. Artık düşünme böyle şeyleri. Sarayın ve bahçen senin hapishanen olmuş. Eyvah! Onlar senin hem ruhunu hem de hayatını zehirliyorlar. Daha ne kadar şu dünyada dört dönüp duracaksın? Bıraksana gurur ve aldanış pisliklerinden oluşan o çamur yığınını ey sabırsız. Aç gönül gözünü. Gör artık şu yolu. Sonra da bas ayağını bu yola ve keşfet o yüce eşiği. Eğer sen ruhunu o eşiğe ulaştırabilirsen, o yücelik sayesinde sen şu dünyaya bile sığmazsın. Çöldeki derviş. İrfan yoksunu, kaba ruhlu bir adam çölde koşuyordu. Derken bir dervişe rastladı ve sordu. Ey derviş, neyle meşgulsün? Derviş cevap verdi. <laughs> Bir de soruyorsun, ayıp. Bu dünyanın dar bir geçidinde sıkışıp kalmışsın. Şu an bu geçit bana daha da dar geliyor. Adam sordu. Senin bu dediğin doğru değil. Şu geniş çöl dar mı yani? Derviş cevap verdi. Dar olmasaydı sen bana nasıl rastlardın? Eğer sana yüzlerce güzel vaat yapılıyorsa, öte yandaki ateşten alınıp sunulan senin ateşindir o.
Nedir senin ateşin? Dünya. Geç onu. Aslan gibi o ateşten sakın. Dünyayı bırakınca kendi gönlüne egemen olursun ve ardından da mutluluk sarayına kurulursun. Ne çare ki önünde bir ateş var. Yolda hayli uzun, bedenin zayıf, gönlün esir, canın da tedirgin. Sense her şeyden kurtulduğun ve kaygılardan uzak olduğun iddiasındasın. Aslında sen hayali şeylerle kendini kandırmaktasın. Dünyayı ne kadar çok görmüşsen canını da ondan o kadar çok çekip alman lazım. Zira dünyadan senin elinde ne bir isim kalır ne de bir iz. Her ne görmüş olursan ol, hiç görmemişe dönersin. Daha başka ne diyeyim ki ben? Olduğun yerde avara kasnak gibi dönüp durma. Yavrusunu kaybeden adam. Bir tabutun ardı sıra yaslı ve yıkılmış bir adam gidiyor ve şöyle yakınıyordu. Ey bu dünyayı henüz tanımamış yavrum! Niçin çekip gittin? Şu dünyadan hiçbir şey göremeden buradan ayrıldın. Bir aşık onun sözlerini duyup bu halini görünce şöyle dedi. Tut ki o şu dünyayı 100 kere gördü. Ne fark eder ki? Eğer sen dünyayı kendinle birlikte götürmeyi isteyecek kadar ona bağlanırsan, can çekişirken bile hala onu göremedim diye dövünür durursun. Büyülenmişçesine sen bu alemi seyre devam ettikçe hayat tükenip bitecek ve senin acın hiç mi hiç dinmeyecek. Eğer sen aşağılık nefsinden yakanı kurtaramazsan, o çok değerli canın da bu necasete batıp gidecek. İki gafil insan. Bir gafil habire öd ağacı yakıyor, orada bulunan biri de onun kokusuyla keyif çatıyordu. Tanınmış bir Allah dostu ona şöyle seslendi. Sen ah ettiğinde, can verdiğinde de o öd ağacı yine böyle acı acı yanacak.
Dokuzuncu kuşun arzı. Güzelliğin tutsağı. Bir kuş da Hüdhüd'e şöyle dedi. Ey yüce kuş! Bir sevgilinin aşkı benim elimi kolumu bağladı. Onun sevdası bütün benliğimi ele geçirdi, bırakmıyor. Aklımı başımdan aldı ve yapacağını yaptı. Yüzünün hayali benim için bir eşkıya oldu. Hayatımın bütün mahsulünü yaktı, harmanımı ateşe verdi. Bir an bile ondan ayrı kalmaya dayanamıyorum. O putu görmekten umudum kesilse sanki kafir olacağım gibi geliyor bana. Gönlü ateşlere yanan benim gibi mahvolmuş biri nasıl olur da bu şaşkın haliyle yola koyulabilir? Yüzlerce belaya göğüs gerilmesi gereken bir vadiyi aşmak gerekiyor. O ay yüzlüyü görmeden bir an bile duramazken nasıl olur da yol eri olabilirim ben? Derdim ne tedavi kabul ediyor ne ilaç. Benim halim imanı da aştı, küfrü de. Dindarlığım da, dinsizliğim de aşkıma bağlı. İçimde yanıp duran ateş zaten aşkın ateşi. Varsın kimse benim bu sevgili derdime derman olmasın. Bu sevdada dost olarak hüznüm bana kafi. Onun sevdası beni toza toprağa savurdu. Kanlara bulandırdı. Zülüfleri beni yolumdan etti. Bende ne sabır bıraktı ne sebat. Bir an bile yüzünü görmeden edemiyorum. Yolumun toprağı kana bulanmış benim. Ne gelir elden? Halim işte bu. Ne yapabilirim ben şimdi? Hüdhüd'ün cevabı. Ey şekle sarılıp kalan, ey baştan ayağa kaygılara batmış olan, şekil aşkı marifet, Allah'ı hakkıyla tanıyıp bilme aşkı değildir. Cinsel hazlar hayvanlara yaraşır bir şehvet oyunudur. Solmaya mahkum her güzellik, gerçek erler için sadece iğreti bir aşktır. Ebedi olmayan bir güzellik yüzünden ölür gidersen, kafir olursun, kafir. Sıvı ve kandan oluşan bir yüze sen kalkıyor, dolunay adını veriyorsun. O sıvı ve kan kendisinden alınsa, dünyada ondan daha çirkin olmaz. Sıvı ve kana bağlıysa güzellik, o güzelliğin sonunda ne olacağını bilirsin sen. Şeklin etrafında daha ne kadar dönüp duracaksın? Görsene onun eksikliklerini. Güzellik o görünmez alemdedir, gayb alemindedir. Sen o güzelliği gaybta arasana. Eğer o gaybtaki sırrın önünden perde çekilip alınsaydı, dünyada ne eğleşen kalırdı ne de eğleşme yeri.
Cihanın görünen bütün şekilleri tamamen yok olur, bütün ihtişamlar sefalete dönerdi. Şu yüzeysel, sefil sevgilerin ve dostlukların hepsi de karşılıklı birer düşmanlığa dönüşürdü. Gayba duyulan sevgi var ya, gerçek sevgi işte o sevgidir. Çünkü o sevgi lekesizdir. Bunun dışındaki aşklar başka bir şey değil. Sadece senin yolunu kesen engeller, acılar ve pişmanlıklardır. Ölümsüz sevgili. Çok dertli bir adam Şibli Hazretlerinin yanında hüngür hüngür ağlıyordu. Şeyh kendisine sordu. Niçin bunca gözyaşı? Adam cevap verdi. Şeyhim, güzelliğiyle canıma can katan bir dostum vardı. Dün öldü. Onun üzüntüsüyle ben de ölüyorum. Onun acısı yüzünden dünyam karardı. Şibli Hazretleri buyurdular. Bundan ötürü mü senin yüreğin paramparça? Bu yüzden mi acılar içindesin? Demek ki sen daha beterine de layıksın. Arkadaş, acısından ölecek duruma düşmemek için ölmeyen bir dost seçseydin ya. Ölümüyle noksanlık doğuran dostun dostluğu, insana üzüntü ve kederden başka bir şey vermez. Şekli sevmek gibi bir sevdayla sevdalanan, o şekil yüzünden yüzlerce derde giriftar olur. O şekil onun elinden çok çabuk kayar gider de şaşırır kalır ve yüreği kan ağlar. Cariyesini satan tüccar. Hayli malı mülkü olan bir tüccarın şeker gibi tatlı dudaklı bir cariyesi vardı. Bir gün onu sattı, ardından da pişman oldu, içi sızladı, kahroldu. Perişan halde yeni sahibine gitti ve geri almak için 1000 altından daha fazlasını teklif etti. Kendisi özlemle ne kadar yanıp kavrulsa da cariyenin yeni sahibi onu geri vermedi. Tüccar sokaklarda dönüp dolaşıyor, durmadan başına toprak saçıyordu. Yürek yarasıyla şöyle diyordu. Ben bu dayanılmaz acıyı çekmeye müstahakım. Bu gönül yangını benim hatamın bedeli. Ahmaklık ettim. Paraya tamah edip aklımın gözlerini kapattım ve o dünyalar tatlısı sevgilimi yok pahasına sattım. Sen kendine ne karlı bir pazar kurmuşsun ki asıl zarar eden kendin oluyorsun. Hayatının nefeslerinden her biri nadir bir incidir. Her yeni zerre de seni Hakk'a götüren bir rehberdir. Seni o baştan ayağa nimetlere boğuyor, dostunun lütufları sana yağdıkça yağıyor.
Bilsene kim o? Sen asıl kimden uzaklaştığını, kimden ayrı düştüğünü bir bilseydin, ondan ayrı kalmaya asla ve kat'a sabredemezdin. Allah seni sayısız ve sonsuz özenle ve ihtimamla büyütüyor, koruyup gözetiyor. Sense kalkıyor, cahilliğinden bir başka varlığa dost diye sarılıyorsun. Padişah ve tazısı. Bir padişah bir av sahasına gidiyordu. Emretti. Sekban, tazıyı getir. Padişahın çulu siyah ipekli kumaştan ve atlastan iyi eğitilmiş bir köpeği vardı. Değerli taşlarla kakmalı bir kolye yaptırmış ve boynunu onunla onurlandırmıştı. Ön ve arka ayaklarında altından halhallar vardı. Tasması ipektendi. Padişah onu akıllı bir varlık olarak görür, tasmasını kendi eliyle tutardı. Padişah önde ilerliyordu. Köpek de koşarak onu takip ediyordu. Yolda köpek bir kemiğe rastladı. Geride kaldı. Çünkü yerde kemik vardı. Padişah döndü baktı, köpeğin kaldığını görünce o kadar çok kızdı ki o kızgınlığın alevleri sanki köpeği bile sardı. Şöyle diyordu. Benim gibi bir padişahın huzurunda nasıl olur da o başka bir şeye bakabilir? Kesti tasmasını ve emretti. Şimdi bu saygısız köpeği kovun gitsin. Köpek binlerce iğne yutsaydı kendisi için bu tasmasını kaybetmesinden çok daha iyi olurdu. Bu arada köpek bakıcısı dedi ki, bu köpek süs içindi. Her yanı servetle kaplı. Gerçi bu köpek ovaya çöle gönderilmeye çoktan layıksa da atlası, altını ve mücevherleri de bizlere layık. Padişah şöyle buyurdu. Bırak öyle gitsin. Sen gönlünü onun altınından da gümüşünden de çevir. Boş ver. Şayet ileride aklı başına gelir ve kendini bu şekilde süslü görürse, bir zamanlar ne halde olduğunu ve benim gibi bir padişahtan ayrı kaldığını hatırlar. Ey başlangıçta dostla dost olup da sonra gaflet yüzünden ondan ayrı kalan! Hakiki olan bu dostluk yoluna ayağını sağlam bas. Ercesine ejderha ile aynı kadehten iç. Çünkü bu yol ejderhalarla ya hep ya hiç diye bahse tutuşulan yoldur. Diyeti de aşıkların boyunlarının vurulmasıdır. Bir erin ruhunu coşturup tutuşturan şey, ona ejderhaları karınca gibi küçük gösterir. Onun aşıkları ister tek olsun, ister yüzlerce, hepsi de onun yolunda helak olmaya susamışlardır.
Hallaç idam edilirken. Hallaç idam sehpasına götürülürken ağzından "Enel hak, ben hakkım" sözünden başka söz çıkmıyordu. Ne var ki onun dilini anlayamadılar da kendisinin ellerini ve ayaklarını kestiler. Kan vücudundan fışkırıp çıktıkça rengi sararıp soldu. Zaten bu durumda kimin benzi solmadan kalabilir ki? Yolun o güneşi hemen kesik elini dolunayı andıran yüzüne sürdü. Şöyle dedi: Erlerin allığı kandır. O yüzden ben de şimdi yüzüme bol bol allık sürüyorum. Kimsenin gözüne sararmış görünmemek için şu yüzümü kızıla boyuyorum. Benzimi sararmış gören kimse korktuğumu sanacak. Hayır, bir kıl ucu kadar olsun korkmuyorum. Burada şu kızıl yanaklar dışında dikkate alınacak bir şey yok. Mahkum idam sehpasına götürüldüğünde aslan yürekli mi değil mi apaçık belli olur. Dünya zaten bana idam ipinin halkası gibi görünüp dururken böyle bir yerde ben asla ve kat'a korkmam. Fakat Temmuz ayında yedi başlı ejderhalarla yiyip içip yatan kimseye böylesi bir oyun çok pahalıya patlar. Payına da düşse düşse dar ağacı düşer. Cüneyd-i Bağdadi'nin kazanı. Din büyüklerinden engin ilim ve hikmet deryası Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri bir akşam Bağdat'ta sohbet ediyordu. Sözleri öyle ulvi sözlerdi ki gökler bile gönlü susamışçasına onun eşiğine baş koymuştu. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin, yolun o mürşidinin yüzü güneş gibi ışıldayan, delikanlı, çok yakışıklı bir oğlu vardı. Ne acıdır ki o akşam bu gencin kafasını kestiler. Ve Cüneyd-i Bağdadi'nin sohbet ettiği meclisin ortasına küstahça atıp gittiler. Gönlü öte aleme bağlı Cüneyt Hazretleri o başı görünce bir şey demedi ve meclistekilere sakin olmalarını söyledi. Onlara şöyle dedi: Bu gece ateşe kadim, ilahi sırlarla ilgili bir kazan koymuştum. Böyle bir kazana, böyle bir lahana gerekiyordu. Bundan daha fazlası olabilirdi. Ama daha azı olamazdı.